Merhaba. Ee, yeni bir kamera aldım ve tabii ki görüntü çok kaliteli oldu. Kaliteli olunca da benim her halim, saçımın teli, şusu busu karışıklığı vesairesi bile belli olur hale geldi. Ne yapalım? Böyle. Evet, e, şimdi yatsı namazını kılarken aklıma birden bir ayet geldi. Hüvel evvelü vel ahirü vel batinu ve zahirü ve huve alâ bikülli şeyin alim. Şimdi huvel evvelü vel ahirü vel zahirü vel batinu ve huve alâ bikülli şeyin alim. Zahiri önce geliyor. Şimdi bu ne demek? Bu aslında bunu e, Mehmet abi vardı İzmir'de. E, Tabanca. Onun eşi hanımefendi. Şu anda kendisini tanıyorum hani. Ama şu anda ismi aklıma gelmedi. Çok mübarek bir abla idi. Yine de öyledir. Uzun zamandır görüşemiyoruz tabii. Almanya'ya geldiğimizden beri. Bir derdim mi olmuştu, bir şey mi olmuştu? Yani böyle ismi azamla alakalı bir dua mı demişti bu dua için? Ee, yani evvel, evveli evveli bilen, ahiri ahireti ahiri bilen. Allah için zaman yoktur. Hem evveldir hem ahirdir hem şimdiki zaman. Zaman bizim için mevzu bahistir. Hüvel o evveldir, o ahirdir. Allah'ın ismi bunlar. O zahirdir, içi de bilir, dışı da bilir. Ve zahiri vel batunu. Dışı da bilir, içi de bilir. Ve huve ala bi külli şeyin alim. Her şeyi bilen odur deyip de tevekkül edip Allah'tan bir şey isterseniz ve hakkıyla isterseniz zaten Allah diyor bütün duaları kabul ederim. Bu önemli bir duadır ve aynı zamanda Hadid suresinin üçüncü ayetidir. Hadid suresinin. Bakın şimdi size de göstereyim. Ben Suat Yıldırım'ı tercih ediyorum. Elmalı da olur, başka mealler de olur. Meallerden takip etmemiz lazım. Her şeyi bilemeyiz. Ha, ama tabii benim paylaşırken bir şeyi de unutmuş olabilirim. Tekrar paylaşacağım. Şurada bir, bir tuşa basmam lazım ki siz benim ekranımı tam olarak görebilin. Evet, şu anda görüyorsunuz. Bakın, ayet şu. Bakın şimdi.
Hadid suresi internetten buldum. Evet, elli yedinci sureymiş Kur'an'da. Medine döneminde inmiştir. Bu önemli. Yani artık İslamiyet ilerliyor. yirmi dokuz ayettir. Sure adını yirmi beşinci ayette geçen El Hadid kelimesinden almıştır. Hadid demir demektir. Hmm. Arapçada demir demekmiş. Surede başlıca tüm kainatın Allah'a ait olduğu ve kainatta dilediği gibi tasarruf edeceği, Allah'ın dinini yüceltmek için can ve mal ile mücadelenin gerektiği, dünya hayatının geçiciliği ve aldatıcılığı konuları işlenirmiş. Okey. Böyle yirmi dokuz ayet olan bir şeymiş. Evet, yirmi dokuz ayet şurada görüyorsunuz. Tabii biz bunun hepsini işlemekten uzağız şu anda. Biz üçüncü ayeti aslında bir, iki, üç çok hepsi bir arada çok hoş gidiyor. Fakat üçüncü ayet hüvel evveli vel ahiri vel zahiri vel batinu ve huve ala bikülli şeyin alim. Evvel odur, ahir odur, zahir odur, batın odur. O her şeyi hakkıyla bilir. Her şeyiyle bilir. bir ve ikiye de bir bakalım da çünkü üçü birden daha hoş gözüküyor. Göklerde ne var, yerde ne varsa Allah'ı tenzih ve tesbih eder. Çiçekler, taşlar, hayvanlar, insanlar, farkında olmadan insanlar bile, ama şuuruyla ruha da tesbih ettirmek lazım tabii. Hücrelerimiz, moleküllerimizi Allah'a tespit edip duruyor. Biz zaten molekül ve hücreler değiliz. Onlar bizim bu dünyaya adapte olmamız için ruhumuzla dünya arasındaki bir vasıta bu beden. O aziz ve hakim bir üstün kudret, tam hüküm ve hikmet sahibidir. Yaptığı işleri hikmetle yapar. Göklerin ve yerin hakimiyeti O'nundur. Yani biz onu ne kadar, Allah'ı ne kadar böyle tesbih etsek, ne kadar yücelterek tesbih etsek, kulluğumuzda rahat ederiz. Psikolojimiz de iyi olur yani. Çok böyle, gerçek de bu zaten yani. O şu anda bütün kainatı eviriyor, çeviriyor. Bütün hakimiyet onun. Hayatı verip ve hayatı alıp öldüren odur. Her ne kadar Azrail alıyorsa da Azrail Allah demiş ki Allah'ım bu görevi bana veriyorsun fakat insanlar beni suçlayacaklar. Allah demiş ki seninle insanlar arasında hastalıkları ve kazaları koyacağım demiş. Vesile olarak, ölüm vesilesi olarak. E, Üstad Hazretleri de diyor ki nasıl Azrail ile insan arasında kazalar ve hastalıklar var. Aslında Allah'la insan arasında Azrail var diyor. Kabzeden Allah'tır diyor. Zaten ayet de bunu diyor bak. Hayatı veren, hayatı alıp öldüren odur. Hayatı gelirken bir şey mi verdiniz? Herhangi bir para mara verdiniz mi? En, en değersiz bir şey alırken bile bir ciklet parçası, bir sakız parçasında bile para veriyorsunuz.
Bakın şu benim şekerim. Bakın şuradan bir tane şöyle alayım. Şu var ya, şu parayla bak şu. Şu parayla. Şu. Şu ufacık şey bile parayla. E yani hayatını alıyorsun ya. Yani insanın bir gözü mesela olmasa, o gözü deseler ki sen bu gözü sana takalım. Adam serveti varsa bir trilyon verir yani. Sen bütün hayatını vermiş, evet. Hayatı veren odur, hayatı alıp öldüren de odur. O her şeye kadirdir. Ve insanı rahatlatan zikir olabilecek, dua olabilecek veyahut bir şey isterken söylenebilecek. Allah'ım evvel sensin, ahir sensin. İşin zahir yönünü bilirsin, işin batın yönünü bilirsin. Biz bilemeyiz ki yani. Yani mesela örnek vereyim. Çocuğunuz bir seçim aşamasında. Örneğin Türkiye'de kalacak ya da ne bileyim işte diyelim bir başka Avustralya'da bir yerde diyelim ki mesela bir iş buldu ya da Avustralya'ya gidecek. Bilemiyorsunuz ki Avustralya mı daha hayırlı, Türkiye mi daha hayırlı? Belki Türkiye hayırlı, belki Avustralya hayırlı. Ama bunu Allah biliyor. Evvel odur, ahir odur, zahir odur, batın odur. O her şeyi hakkıyla bilir. Ben rahatlıyorum şahsen bu dua edince. Siz de dilinizi zikredin. Bunu, bununla birlikte şu ikisi bir, çok hoş gidiyor bir arada. Hasbinallahu ve ni'mel vekil. Güzel olan Allah'ım ne güzel vekildir. Yetişemiyorsun bazı şeylere. Ama Allah vekil. Hasbinallahu ve ni'mel vekil. Huvel evveli vel ahiru vel zahiru vel batinu ve huve ala bi kulli şeyin alim. Bakın, İngilizce biliyorum. Almancayı biliyorum. Türkçeyi biliyorum. E biliyorum. Üç tane dil. Bunlar ikisi bana ait değil. Ya ne olacak yani Allah'ın gönderdiği kitabın dili olan Arapça da bileyim. Ne var bunda? Hatta Arapçadan sonra bir de diyelim Rusça, Çince'yi öğreneyim yani. Ne olmuş yani? Kötü bir şey değil ki. Tabii bir dil bile öğrenemeyenler için bunlar biraz şey olabilir. Ama yani o kadar da zor değil. Onun dışında da e, yani tabii ki ben Arapçayı da öğrenmeyi çok isterim. Şu Almanca işini tam bitirdikten sonra. Evet, yani böyle Arapça konuşunca hani bizim bazı kişiler böyle yani bir gericilik gibi görüyor ya. Siz merak etmeyin. Dünyada gezmediğiniz, görmediğiniz çok yerlere gittim, gezdim, gördüm. Çok dillerde konuştum. Hatta nasıl oluyor bilmiyorum. Gittiğim ülkelerde kısa zamanda oranın dillerine vakıf olup onların diliyle de merhaba, nasılsın, şu bu, şu kaç para falan öğrenmeye başlıyorum. Bu güzel duruyor. İngilizce mi İngilizce, tarzanca devam ediyor. Yani sonuç olarak Arapça öğrenmek de güzel bir şey. Bunu öğrenelim.
Evet. Ya ben duaları okurken Türkçeden de okuyorum, Arapçadan da okuyorum. Güzel oluyor. Hangisi kolayıma geliyorsa. Neyse, yani bu ayrı bir konuydu. Biz yine işin güzelliklerini kaçırmadan iki tane duayı ve aynı zamanda da Kur'an ayetini, sanıyorum Hasbunallah ve ni'mel vekil de Kur'an ayeti sanıyorum, öyle hatırlıyorum. Bakarım daha sonra. Hasbunallah ve ni'mel vekil ve huvel evvelu vel ahiru vel zahiru vel batinu ve huve ala bi kulli şeyin alim. Bunları dilimize peselenk edelim. Söyleyip duralım yani. Neyse. İyi geceler diliyorum. <laughs> Bugünlük bu kadar herhalde. Kısa bir video. Ama hakkınızı helal edin. Görüşürüz.